on yedi Ağustos gecesinde genel bir okuma yapacağız. Ekranı durdur, gözlerini kapa, derin nefes al ve iki karttan birini seç. Evet, let's go. Birinci kartımız Kupa Beşlisi, çoğu zaman hayal kırıklığı, kayıp ve geçmişe takılı kalma kartıdır. Arka planda durmadan çalan hüzünlü şarkı eşliğinde alışkanlık, bunalmışlık, tükenmişlik, depresyon getirili. Bol acılı lahmacun. Bir şeylerin beklendiği gibi gitmediğini, bu yüzden üzgün ya da pişman hissedildiğini gösterir. Ancak kartın sembolünde genelde arkada hala dik duran iki kupa vardır. Evet, bazı şeyler geride kaldı ya da istediğin gibi olmadı. Normal, hep böyle olur zaten. Ama hala görmediğin, değerini bilmediğin ya da yeni başlayabilecek fırsatlar var. O iki kupanın manasını bul ve odaklan. Geçmişe bakmak yerine, pişmanlıkları durup durup gün yüzüne sermek yerine, önündeki olasılığa yönel, evet minik bile olsa. İkinci kartımız değnek altılısı. Bu ne güzellik, bu ne ışık, tüh tüh maşallah. Bu kart çoğunlukla başarı, zafer ve takdir edilme anlamına gelir. Bir mücadelenin ardından hak edilen ödülün alınacağına işarettir. İş hayatında yükselmek, aşk hayatında bir şeyleri rayına oturtmak ve ailenden destek almak ve saygı görmek gibi. Evet, doğru duydun, çabalarının karşılığını alıyorsun, almaya başlayacaksın, adım adım geliyor, belki de tavşan gibi zıplaya zıplaya zafer seninle. İnsanlar seni fark ediyor, başarılarını kutluyor. Ailen, arkadaşların, ekslerin yanında olmayan ama bir anda beliren insanlar ortaya çıkabilir. Sen istediğin o güzel noktalara geleceksin. Bu süreçte yanında kim varsa onun yanında olmaya devam et. Huzur olsun, Türk kahvemiz eksik olmasın.